Değerli seyircilerimiz, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin çocukları engelli olan aileler için açtığı Ana Baba Okulu'nda sertifika heyecanı yaşandı. dört hafta süren eğitimlerini tamamlayan iki yüz yirmi kursiyer düzenlenen törenle sertifikalarına kavuştu.
Engellilere yönelik projelerine yenisini ekleyen İzmir Büyükşehir Belediyesi Ana Baba Okulu'nu açtı.
Ee, anne bu projede anne ve babaların
Engelli çocuk sahibi anne ve babalar için hayata geçirilen proje kapsamında ebeveynlere yirmi ikişer kişilik gruplar halinde dört hafta eğitim verildi. Eğitimlerde anne babalar sınıfta eğitim görürken yanlarında getirdikleri çocukları da el becerilerini geliştirici etkinliklerle vakit geçirdi. Projeye yüz yirmi yedi engelli bireyin iki yüz yirmi ebeveyni katıldı. Eğitimlerini tamamlayan iki yüz yirmi kursiyer düzenlenen törenle sertifikalarını aldı. Eğitimlerde anne babalara engelli çocuğun kulübü sürecinde aile, aile içi iletişim, beslenme ve hijyen, cinsel eğitim, erken çocukluk dönemi ve okul öncesi eğitimle engelli hakları konusunda eğitimler verildi.